Biz her zaman Türk basketbolunu ikiye ayıran ekip olmuşuzdur. Hem kulüp başarılarımız artı milli takım olarak. Bu yabancı sayısının değişikliği inanın önümüzdeki zamanlarda Türk basketboluna hem oyuncularımızın kendi kulüplerine olan katkıları anlamında hem de milli takımlara olan katkıları anlamında net bir şekilde görecektir ki yapmış olduğumuz değişiklikler içerisinde ki bu süreci biz son iki buçuk senede hayata geçirebildik. Bu süreçte bile yüzde kırka yakın sporcularımızın süre artışlarını görebildik. Bu bize yetiyor mu? Tabii ki de yetmiyor. Zaten önümüzdeki süreçlerde yapmak isteyeceklerimiz en büyük hedeflerimizden bir tanesi bu sayıları daha yukarılara çekebilmek. Bu arkadaşlarımız ne kadar çok süre aldıkça hem başta kendi kulüplerine daha sonra da e, milli takımımıza faydalı olacaktır. Bizim hep amacımız bunların daha iyi yerlere gelmesi ve sonuçta da hepimizin bundan en iyi şekilde yararlanmasıdır. Milli takım anlamında belki sonuç anlamında istediğimiz sonuçları elde etmiş olamayabiliriz ama geçmiş yıllara nazaran yapmış olduğumuz farklılıklar nedir? Bu arkadaşlarımızın almış olduğu süreler sonunda e, hem milli takımdaki tecrübelerin artması hem de kendi takımlarındaki faydalarını arttığını gördük. Ama bizim yapmış olduğumuz bu yabancı kuralıyla sanırım iyi yolda olduğumuzu düşünüyoruz. Kulüpler anlamında da baktığın zaman zaten son beş sezonda özellikle otuz farklı takımımız Avrupa organizasyonlarına katıldı. Yani son beş seneye bakıyorsun, Anadolu Efes'te Fenerbahçe'nin Avrupa'nın en iyi kupasını şu son beş sene içerisinde Türkiye'ye getirmiş oldular. Galatasaray Euro Cup'ı kazandı. Darüşşafaka Euro Cup'ı kazandı. Geçen süreçte Karşıyaka'mız FIBA'nın organizasyonunda finalde son dakikalarda kap- kaybetti. Kadınlarımız aynı şekilde. Çünkü burada gerçek anlamda emek sarf eden, yatırım yapan çok değerli kulüplerimiz var. Uluslararası yapılan araştırmalarda şu an bizim ligimiz Avrupa'nın en iyi liglerinden bir tanesi olarak gösteriliyor. Ee, biz beş yıl içerisinde e, iyi işler yaptığımızı düşünüyoruz. Ama hiçbir zaman gerek sizlerin gerekse camiamızın huzuruna bahane üreterek çıkmadık ki ülkemizin ve dünyanın yaşamış olduğu süreçler vardır. Özellikle pandemi süreci, ekonomik süreçler. Ee, bizim her zaman kendimize inandığımız, kendimize güvendiğimiz süreçler oldu.
Camiamız takdiri görürse bunu aynı şekilde devam ettirmeyi düşünüyoruz. Buradaki gerçekten ama gerçekten tek amacımız Türk basketbolunun her anlamda, hem ekonomik anlamda, hem operasyon anlamında, hem de başarı anlamda daha iyi yerlere getirmesini için çalışmak. E, yaptığımız işler ortada, yeterli mi? Tabii ki de değil. O yüzden zaten bu işe ikinci defa soyunuyoruz ki bunları daha iyi yapabileceğimizi düşündüğümüz için. Dediğim gibi destek veren, vermeyen herkes bizim için baş tacıdır.